Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar.
Bugün filtre kahvesi açıyoruz.
Şimdi filtre kahvesi adı, markası Karaca Hatır Plus.
Karaca.
Zerrin'in özel isteği üzerine kahve ve filtre makinesi kargodan geldi.
Aynen. Evet.
Şimdi Melisa ile birlikte açacağız. Bakalım güzel mi? Hemen dışındaki bu naylonu çıkartalım. Bunu açamayacağız Melisa. Biraz bıçağımızı uyaralım. Buradan hafiften böyle yaparsak daha rahat olacak.
Videonun en sonunda da bunu patlatabilir miyim?
Tabii ki videonun en sonunda bunu patlatacağız. Zaten bunu çok seviyoruz patlatmasını.
Aynen.
Böyle çıkart bakalım. Evet. Makine çıkıyor ortaya. Şuradan şöyle kaldıralım Melisa.
Ben söyleyeyim, tamam.
Evet, onu at şöyle şimdilik.
Evet.
Evet. Kutumuz bu.
Evet.
Hangi renk bizim aldığımız kahve makinesi? Ne diye geçiyor? Gold Brown. Evet, açıyoruz.
Ne çıktı?
İçinden ne çıkacak bakalım.
Yine köpük.
Evet arkadaşlar. Şuradan. Yine köpük, yine köpük. Buradan nasıl çıkartacağız bunu? Ben böyle tutuyorum Melisa. Sen aşağı doğru çek. Evet. Oradan bir şey çıktı, bir dakika. Bu neyi Melisa? Bu ölçü kaşığı.
Ha, ölçü kaşığı.
Böyle dursun burada. Alttan tut. Düşecek neredeyse. Evet arkadaşlar, şöyle koyduk.
Kullanım talimatı da var.
Burada çıkardık bunu.
Bütün içindekileri de alacağım.
Kutunun içinden ne çıkıyor bir de? Kutunun içinden bir tane kullanım kılavuzu ve garanti belgesi arkadaşlar. Şöyle koyduk. Başka bir şey çıktı mı? Başka bir şey yok şu anda. Yine bunu da çıkartalım Melisa şu poşetini.
Patlatılır. Oo.
Evet, makine.
Renk çok güzel.
Şunu da şöyle atalım. Bir sürü patlatacak poşetimiz oldu.
Aynen.
Bir daha poşet. Çok güzel. Paketleme çok güzel. Evet, bir daha. Şunları da çıkarttık. Bu neyi? Bu filtre kahvesinin haznesi.
Aynen. Bunu da
Evet, burası cam. Kapağına bakıyoruz. Kapağı da güzel. Ve baskı çıkıyor. Şurada bir güzel bir detay var.
Bunu da patlatabiliriz.
Onu da aşağı at. Neyse. Şöyle koyuluyor mu? Evet. Şimdi diğer Türk kahvesi için olan cezvesi.
Bu da
Bayağı da büyükmüş. İçi de çelik. Kenarları plastik sanırım. Şurada bir göster.
aynen kaç şey olduğunu gösteriyor.
Burada minimum ve maksimum yazıyor değil mi Melisa?
Aynen. Bu ne işe yarıyor? Ha, onu şuraya götürüyorsun.
Şöyle bakıyoruz arkadaşlar. Burada içinde Artık şu ışık mıdır nedir? LED herhalde. Değil mi Melisa?
Net herhalde.
Şunu koyduk.
Takıyorsun.
Şurada düğmeleri var. Filtre kahve, Türk kahvesi diye. Fişi taktıktan sonra makinenin arkasındaki on off tuşuna basın diyor. Bakalım bir on off tuşumuz var burada. Fişle birlikte.
İşte burada.
Taktıktan sonra. Evet arkadaşlar, kutu açılışını yaptık. Oo.
Oo, açılıyor.
Buradan gene Türk filtre kahve için bir dakika.
Yavaş.
Önce şunu çıkartmamız lazım Melisa.
Hadi sadece su koyacağız.
Bu da filtre kahvesinin süzgüsü.
Buna sadece su koyacağız.
Şimdi şurası filtrenin olduğu yer sanırım böyle güzel bir malzemeden yapılmış.
Yani sadece bunu su koymamız gerekiyor sadece.
Bu evet. Buraya kahveyi koyuyoruz Melisa.
Aynen.
Daha sonra şuraya da suyu dolduruyoruz. Şu içinde haznesi. Doldurduktan sonra şuraya çevirince ne diyor buradan? Hazneye sadece su koyunuz tabii ki.
Aynen.
Süt, meyve suyu bir şey koymayın. Sadece su koyun diyor yani. Koyduktan sonra çalıştıracağız. Çalıştırdığımızda tekrardan bakacağız. Kutu açılışımız bu kadar.